Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli dostlar, bugünkü sohbetimde ahiret yurduyla ilgili üç sınıftan bahsetmeye çalışacağım. Yüce Allah Vakıa suresinde bu dünyadan sonra, yani ahiret yurdunda insanların üç sınıf olacağını bizlere haber veriyor. Tabi ahiret yurdu ne zaman oluşacak? Bu dünya yok olduktan sonra. Bu dünya tamamen fani olduktan sonra, yok olduktan sonra ahiret hayatı başlayacak. İşte bu dünya hayatının nasıl biteceğini Yüce Rabbimiz Vakıa suresinin başında bizle, bizlere şöyle haber veriyor. İzâ vaka'atil vâki'a, kıyamet koptuğu zaman, leyse li vak'atiha kâzibe, artık onun kopuşunu, kıyametin kopuşunu kimse yalanlayamayacak. Çünkü herkes aynel yakin, hakkal yakin kıyametin koptuğunu görecek ve dünyada yaptığı hatalardan dolayı, yanlışlardan dolayı pişman olacak. Çünkü bugün dünyamızda ahiret hayatını inkar edenler var. Biz öldükten sonra tekrar diriltecek miyiz diye şüphede olan insanlar var. Ya da biz bu, bu bedenimiz çürüdükten sonra tekrar dirilecek mi? Ruh bedene girecek mi? Cennet cehennet var, cennet cehennem var mı yok mu diye şüphelere giriyorlar ve insanları şüphe içine sokuyorlar. İşte bunlar kıyametin koptuğunu gördüklerinde pişman olacaklar ama onların pişmanlıkları artık onlara fayda vermeyecek. Yüce Rabbimiz hafidetun rafi'a, bu kıyametin kopuşuyla birlikte kimisinin makamı yükselecek, kiminin de alçalacak. Eğer kişi dünyada iman etmişse ve salih ameller işlemişse o zaman o kişinin makamı yüksek olacak. Ama dünyada iman etmemişse ve salih bir ameli de yoksa o zaman o kişi de alçal, alçalacak. Nasıl ki dünya sisteminde bir insan bir mala, bir mülke, bir makama sahip olduğunda e, konumu yükseliyorsa, bu dünyada salih amel işlemişse ve iman etmişse öbür dünyada da ne olacak? Makamı yükselecek.
İşte Yüce Allah kıyametin kopacağını ve herkesin bunu göreceğini bizlere haber veriyor. Peki bu kıyamet nasıl kopacak? İzâ ruccetil ardu racca. Yeryüzü sarsıldığı zaman, şiddetli bir şekilde hareket edip sarsıldığı zaman, nasıl ki çocuk değdikte sallanıyorsa bu dünyada o şekilde sallanacak ve paramparça olacak. Ve bussetil cibalu bessa fekânet hebâen munbessa. Ve bu dağlar, bu kuvvetli, güçlü, azametli dağlar un ufak olacak. Hepsi e, bir e, buğdayın öğütüldüğü gibi un gibi e, toza dönecek ve bu dağlar yok olup gidecek. İşte Yüce Allah bu sahneleri anlattıktan sonra ve kuntum ezvacen selasa. Bu dünya hayatı bitince siz üç sınıf insan olacaksınız. Yani ahiret yurdunda üç sınıf insan olacak. Bir, fe ashabul meymeneti ma ashabul meymene. Ashabul meymene olacak. Yani ashabul yemin. Amel defteri sağ eline verilenler. Bir insan öldükten sonra, kıyamet koptuktan sonra amel defteri sağ eline verilmişse o kişi bahtiyardır. O kişi cennete girecek. Ve ashabul meş'emeti ma ashabul meş'eme. Bir de şimal, yani ashabu şimal, yani amel defteri sol eline verilen insanlar. Bu insanlar ya günahkar Müslümanlardır ya da kafirlerdir. Bunlar da cehenneme girecek. Eğer amel defteri sol eline verilmişse bir insanın kıyamet gününde mutlaka cehennemin ateşini o insan tadacak. İşte bunlar da ashabul meş'eme, ashabul şimaldir. Ve sabikûne sabikûn. Bir de sabikun olanlar vardır. Bunlar ashabul yeminden de daha üstün olan kişilerdir. Ulaikel mukarrabun. Bunlar Allah'a yakın olan kullardır. Fi cennetin naim ve naim cennetlerinde olacaklar. Nimet içerisinde olacaklar. Sülletun minel evvelin. Bunlar Peygamber Efendimiz'den önceki e, peygamberler ve onlara iman etmiş bazı bir gruptur. Yani onlardan öncekilerden bir gruptur. Ve kalilun minel ahirin.
Ve Peygamber Efendimizin ümmetinden de az bir topluluktur. Yani herkese sabikun olmak, e, olma şerefi, e, herkes o şerefe nail olamaz. Çünkü öncü kişiler diyoruz ya. Yani işte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, buyuruyor ki Hazreti Ebubekir'in imanı bir kefeye konsa, bütün ümmetinki bir kefeye konsa Hazreti Ebubekir'in imanı daha ağır gelir. İşte aşere-i mübeşşere dediğimiz e, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali, Talha, Zübeyir, Sa'd, Said, Abdurrahman yani ve bu e, insanlar ne, kimdir? Bunlar evvelindir. Yani öncülerdendir. Mus'ab bin Umeyr gibiler, Hazreti Hamza gibiler. İşte Allahu Teala diyor ki yani ümmeti Muhammed'den öncü olanlar. Ha bugün de sabikun olanlar var mı? Bugün de var. Ama sayıları çok azdır. Ashabul yemin sayısı fazladır. Yani cennete girecek insanlar çok. Ama onların arasından sabikundan olanlar ise azdır. Bir müfessir diyor ki aslında diyor buradaki hani biz diyoruz ya işte Peygamber Efendimiz'den önce bir gruptur. Diyor ki aslında bu ayetin anlamı yani Peygamber Efendimiz'in ümmetinden e, öncüler, öncü olanlar sabikundur. Yani peygamber ve ashabı sabikundandır. Ondan sonra gelenler de onların içinden az bir grup az bir grup da sabikundandır. Diğeri ya ashab-ül yemindir ya ashab-ı şimaldir. İşte Allahu Teala yani yeryüzünde sabikun olan insanların az olduğunu bu ayet-i kerimeyle bizlere bildiriyor. Bu sabikundan olan insanlar ala sururin mevduna muttekiine aleyha mutekabilin. Bu insanlar işte tahtlar üzerinde yani e, mücevherlerle işlenmiş tahtlar üzerinde karşılıklı bir şekilde oturacaklar ve yatufu aleyhim vildanun muhalledun bi ekvabin ve abarika ve ke'sin min ma'in. Etraflarında da gençler, yani genç delikanlılar, çocuk, çocuk yaşta olan insanlar, bunlar o e, sabikuna ne yapacaklar? Şarap ikramında bulunacaklar. Yani ibriklerle, kadehlerle, testilerle şarap ikramında bulunacaklar. Hangi şaraptan? Pınardan akan şaraptan. Yani cennetin şarabı pınardan akacak. İşte Yüce Allah diyor ki sabikuna böyle güzel nimetler vardır.
La yusaddaun anha ve la yunzifun. Bu şarap ne baş ağrısı meydana getirir ne de insanın aklını götürür. Çünkü dünyada içilen içki ne yapar? Baş ağrısına sebep olur, aklın gitmesine sebep olur, insanın kusmasına sebep olur ya da kişi o kadar içer ki artık idrarını bile tutamaz hale gelir. Yani dünyada her ne kadar o şaraptan bir lezzet, bir tat alınıyorsa da insanı ne yapar? Rezil bir konuma getirir. Bir de Allah'ın yapma dediği bir günahı işlemiş olur. Ama cennette ona öyle bir şarap içilecek ki o şarap ayakla ya da işte makineyle e, sıkılmamış, suyu çıkarılmamış, belki pınardan akan ve <clears throat> ve bitmesi olmayan, tükenmesi olmayan bir pınardan o şarabı içecek ve bir baş ağrısı veya bir akıl e, kaybına ise sebep ver, verilmeyecek. Ve fakiheti mimma yetehayyerun ve lahmi tayrin mimma yeştehun ve hurun in. Ve o sabikun olan insanlara daha farklı farklı nimetler verilecek. Yani her türlü meyve onların hizmetine sunulacak. Kuşların kuş eti ve daha benzeri şeyler, iştahların çektiği et çeşitleri onlara ikram edilecek ve <clears throat> erkek olanlara da huriler verilecektir. Allahu Teala sabikuna böyle nimetlerin verileceğini e, ayet-i kerimelerde bizlere haber veriyor. Peki bu sabikuna neden bu nimetler verilecek? Cezaen bima kanu ya'melun. Yaptıkları ameller sebebiyle. Onlar bu dünyada güzel ameller işlemişler, sağlam bir imana sahip olmuşlar. O yüzden Yüce Allah kıyamet gününde sabikun olan, yani öncü kişilere cennetin en güzel nimetlerini sunacak. İşte ahirette birinci sınıf sabikun, yani sabikun olanlar birinci sınıf olacak. Ondan sonra bu insanlar la yesma'une fiha lagva ve la te'sima. Onlar cehennemde, cennette yani böyle boş sözler veya onları günaha sokacak sözleri de asla duymayacaklar. İlla qilen selamen selama. Bunlar sadece selamla karşılaşacaklar. Yani birbirleriyle karşılaştıklarında birbirlerine selam verecekler. İşte ashabul bu es-sabikun böyle bir ikrama nail olacak.
Daha önce bahsettik, bir de Ashabul Yemin. Yani Ashabul Yemin'e ne verilecek? Yüce Allah bunu da e, Vakıa suresinde bizlere şöyle bildiriyor. Ve ashabul yemini ma ashabul yemin. Ashabul yemin, yani ya ey Habibim, ashabul yemin kimdir? Sana haber vereyim. Ashabul yemin fi sidrin mahdud ve talhin mandud ve zillin memdud ve ma'in meskub ve fakihatin kesiretin la maqtu'atin ve la memnu'a ve furuşin merfu'a inna enşe'nâhunne inşa'an fecealnâhunne ebkâra uruben etrâba li ashabil yemin sülletun minel evvelin ve sülletun minel ahirin. Ashab-ül yemine de farklı farklı nimetler verilecek. Yüce Allah onlara yani dikeni olmayan kiraz ağaçları, işte üst üste binilmiş muz, muz yani muzlar verilecek ve onları daima gölgeleyen bir gölgelik olacak. Yani güneş onlara bir etkide bulunmayacak, bir zarar veremeyecek ve o gölge onlara uzatılacak, o gölgenin altında yer alacaklar. Ve çağlayan, hiç bitmeyen sular verilecek ve bolca meyveler ikram edilecek. O meyvelerin, yani nasıl ki yazın meyveler, diyelim ki yazın biz portakal kışın yetişiyorsa veya işte karpuz yazın yetişiyorsa, kışın yetişmiyorsa, cennette böyle bir şey yaşanılmayacak. Yani olan meyveler hep devam edecek ve ashab-ül yemin olan insanlar bu meyvelerden her türlü faydalanacak. Ve furuşin merfu'a, ve yüksek döşeklere, yüksek yataklara uzanacaklar, yatacaklar. Onlara en güzel mefruşatlar, yataklar verilecek. Ve inna enşe'nâhunne inşa'en, ve Yüce Allah yeryüzünde, yani zaten hanımefendiler güzel yaratılmış, Yüce Allah kıyamet gününde kadına daha güzel bir şekil verecek. Onları yeniden yaratacak ve onlar kız, kız hayatı yaşayacaklar. Yani hep kız olacaklar. Uruben etrabe, ve bunlar yaşıt ve eşlerini çok seven kişiler olacak. Çünkü öbür dünyada herkes güzel olacağı için, herkes yakışıklı olacağı için kimse kimsenin ya eşine veya kimse kimsenin kocasına bakmayacak.
O insanlar, o kadınlar, yani zaten dünyada kadın güzellik abidesi olduğu için Yüce Allah burada tekrar kadından bahsetmiş ve kadınların bu dünyadakinden daha güzel olacağını, ashab-ül yemin olan e, insanların, kadınların daha güzel olacağını bizlere bu şekilde haber veriyor. Peki bu ashab-ül yemin ki, kimden olacak? Sulletun minel evvelin, yani Peygamber Efendimiz'den önce de, çünkü bir sürü peygamber gelmiş, onların e, onlara iman eden bir sürü kişi ashab-ül yemindir. Ve sulletun minel ahirin, ve Peygamber Efendimizin de ümmetinden bir gruptur. Yani işte Peygamber Efendimiz zamanında da vardı, şimdi de var, kıyamete kadar da bu ashab-ül yemin olacak ve buna bu ikramlar yapılacak. Yani ashab-ül yemin de cennetin nimetlerinden faydalanacak. Ve ashab-ı şimal ma ashab-ı şimal. İşte şimal yani amel defteri sol tarafa verilen insanlar ise onlar kimdir? Onların hali ne olacak? Fi semumin ve hamim. Onlar siyah dumandan, onlar yani ateşte olan ve sürekli kaynar su içen insanlardır. Yani cehenneme, cehennem ateşine girecek ve o cehennem ateşinde susadığı zaman ona kaynar su verilecek. Ve zillin men yahmum. Tabi o cehennemde de Allahu Teala diyor gölgelik olacak ama o gölgelik siyah dumandan olacak. O gölgenin ona bir faydası olmayacak. La baridin ve la kerim, yani o gölgelik soğuk değil, serin değil, güzel değil. İnnehum kanu kable zalike mutrefin. Neden bunlara bu reva görülüyor? Yani bu ashab-ı şimale, bu cehennem neden reva görülüyor? Çünkü Yüce Allah buyuruyor ki onlar dünyada iken haddi aşmışlardı, ileri gitmişlerdi. Kendilerini bir şey zannetmişlerdi. وَكَانُوا يُصِرُّونَ عَلَى الْحِنْسِ الْعَظِيمِ Ve bunlar büyük günah işlemede de ısrar ediyorlardı. Yani günahlarında devam ediyorlardı. Allah'ı tanımamaya devam ediyorlardı. Veya Müslüman da olsa büyük günah işlemekten geri durmuyordu. O yüzden bu insan ashab-ı şimal oluyor ve cehenneme gidiyor. وَكَانُوا يَقُولُونَ أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُثُونَ. Yani şimdi biz öldükten sonra Kemiklerimiz çürüdükten sonra, etimiz e, kemiğimizden ayrıldıktan sonra tekrar dirilecek miyiz diye şüphe içindeydiler ve bunu ne yapıyorlardı? Dillendiriyorlardı. Kul innel evveline vel ahirin lemecmu'une ila miqati yevmin ma'lum. Habibim diyor, onlara söyle, Hazreti Adem'den kıyamete kadar herkes kıyamet gününde Rabbinin huzurunda toplanılacak, toplanacak. Yüce Allah o insanlardan hesap soracak. Yani onların bir kurtuluşu yoktur. Ve böyle diyen insanlar ise sümme innekum eyyuhad-dâlûnel mukezzibûn leâkilûne min şecerin min zakkum. Yani böyle demekle sizler hem yalancı, hem sahtekar, hem sapıtmış insanlarsınız. Sizler zakkum ağacından da yiyeceksiniz. فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ. O zakkum ağacıyla karnınız doldurulacak. Ve فَشَارِبُونَ عَلَيْهِ مِنَ الْحَمِيمِ. Tabi o zakkum ağacını yedikten sonra susama olacak. Allahu Teala tekrar kaynar suyla onların işte susuzluğunu gidermeye çalışacak ama tabi o su kaynar olduğu için onların bağırsaklarını bozacak. Onlar o suyla doyamayacak, kanamayacaklar. Feşaribune şurbel him. Bunlar suya kanamayan develer gibi suya kanmayacaklar. Bu e, bir deve hastalığıdır. Develer bazen bir, bu hastalığa yakalandığı zaman ne kadar su içerse içsin suya kanmaz. İşte cehennem ehli de onlara ikram edilen, verilen suyu, suyun sıcaklığı ve azap oluşu onların susuzluğuna derman olamayacak. Peki neden bu veriliyor? Yani neden bunlara bu reva görülüyor? Çünkü bunlar ahiret hayatını inkar etmişlerdi. İnkar ettikleri için Yüce Rabbim bu insanlara bu azabı verecek ve bunlar her ne kadar sonradan pişman olsalar da bu azaptan kurtulamayacaklar. İşte kıymetli dostlar, yani anlattığım gibi ayet-i kerimeler üç sınıf olacağını, yani insanlar bu dünyadan göçtükten sonra üç sınıf olacak. Bunların başında sabikun, öncüler, yani hayırda her zaman yarışıp daima önde olan insanlar, bunlar cennete girecek ve en güzel nimetleri bu, bu sınıf alacak.
Ondan sonra ashab-ül yemin, bunlar da e, amel defteri sağ eline verilip dünyada iman edip güzel işler yapmış. Bunlar da cennetle mükafatlandırılacak ve bunlara da nimetler verilecek. Bir de ashab-ı şimal var. Yani amel defteri sol eline verilenler, bunlar da kıyamet gününde cehenneme gidecekler. Neden? Ya kafir Allah'ı inkar etmiş, Allah'ı tanımamış, tekrar dirilmeyi kabul etmediğinden dolayı veya Peygamber Efendimizin peygamberliğini, Kur'an'ı kabul etmediğinden dolayı cehenneme girecek ya da yaptığı büyük fiillerden, yani Müslümandır, büyük günah işlemiştir, cehennemle cezalandırılmıştır. O kişi de ashab-ı şimal olacak. Tabi Müslümanlar cezalarını çektikten sonra eğer iman ehli iseler tekrar cennete geri gelecekler ama kafirler geri gelemeyecek. İşte Yüce Allah e, Vakıa suresinin sonunda da فَأَمَّا اِنْ كَانَ مِنَ الْمُقَرَّبِينَ, eğer yani sabikundansa, Allah'a yakın olan kişilerdense فَرَوْحٌ وَرَيْحَانٌ وَجَنَّةُ نَعِيمٍ, ona bir, bir ferahlık, bir rahatlık ve naim cennetleri vardır. Ve amma in kana min ashabil yemin, eğer yemin ashabındaysa feselamun leke min ashabil yemin, ona selam ol, sana selam olsun denilecek. Ve amma in kana minel mukezzibine dalin, eğer Allah'ı yalanlayan yani e, ve sapıtan kişilerdense, yani ashab-ı şimalse fenuzulun min hamim, ona sıcak su ikram edilecek ve tasliyetu cehim, ve cehenneme atılacak. İnne haza lehuvel hakkul yakin. Allahu Teala diyor ki bunlar hakkul yakindir. Yani gerçektir, mutlaka olacaktır. Öyleyse fesebbih bihamdi rabbikel azim. Azim, yüce olan Rabbinin ismini tesbih et. Yani her zaman kalbin Allah, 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 Allah desin. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah desin. Ya Rabbi sen münezzehsin. Ya Rabbi senin ortağın, şerikin yok diye daima insan ne yapması lazım? Rabbini anması lazım ki kurtulabilsin. Sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.